Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Günaydın, 31 Mart'ta gerçekleşecek olan yerel seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Çok şükür devam başkanım. Adanalı'da
Sağ olun, hoş geldiniz. Gençsin maşallah. Evet, sağ olun. Rast gitsin inşallah. Memnun oldum çok sağ olun.
Başkan adayı Günaydın çalışmalar kapsamında Belediye İşhanı esnafını ziyaret etti. Günaydın'a Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez, Milliyetçi Hareket Partisi Isparta İl Başkanı Önder Topçu ve partililer eşlik etti. Esnafı tek tek ziyaret eden Başkan adayı Günaydın, sorun ve talepleri yerinde dinleme imkanı buldu. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in Belediye İşhanı ve Kültür Sitesi'nin yıkılması gerektiği yönündeki açıklamalarına tepki gösteren Günaydın, buraları yıkmak yerine yeni meydanlar oluşturulmalı ki bu konuda da 80 dönümlük bir meydan yapacak projemiz mevcuttur dedi.
Bunun içerisinde yaşayan güzel arkadaşlarımız ve esnaflarımız, ticarethanesi olan arkadaşlar sorduğumuz zaman herkes hayatından memnun, bu hanın yıkılmasını istemiyor. Bu siyasi çalışmalarda halk ne istiyorsa onun üzerinde durmak gerekir ve düşünmek de gerekli. Fakat bu konu fazla düşünülmeden geldiği için bu konu o açıdan orayı yıkacağım, burayı yıkacağım şekliyle, yani bahsettiğim belediye işhanını, efendim kültür sitesini, sinemayı, hatta Otel Isparta'yı yıkacağız kelimeleri bence bu düşünce ışığından ve fikrinden geçmemiş. Ham değil, daha ham bir fikir. Onun için kesinlikle şahsen ben yıkmak istemiyorum ve yıkılmasını da istemiyorum. Ama bir şey istiyorum ben. Böyle ileride böyle yıkmak suretiyle meydanlar çıksın diye uğraşırken bir de yeni şehirlerin gelişimini sağlamak lazım. Benim 80 dönüm, 80 bin metrekare genişliğinde şehir meydan projem var. Yeni projeler ortaya atıyorum. Bunun etrafında da o kamunun ve her şeyin, hatta ibadethanenin olduğu yer ve halkın istifadesini toplum olarak kullanması gereken salonlar, büyük salonlar, hatta belediye sarayı, kütüphane olur ve bugün Isparta'nın hükümet meydanı 4,5 dönümdür.
Ben 80 dönümden bahsettim. Geleceğe bir yadigar bırakmak istiyorum. Eser bırakmak istiyorum. İşte o eser 100 senede geçse orada hiçbir zaman, hiçbir zaman yıkılacak bir yer bulunamaz. O etrafındaki yapacağımız binaları da kalıcı olarak depreme dayanıklı, fevkalade uzun seneleri hesaplayarak yapılırsa işte eserler kalıcı olur ve halkın ebedi kullanım yeri ve meydanı olur. Ve şehircilikte bu önemlidir. İşte ben bunu yapmak istiyorum. Yıkmaktan daha ziyade yapmayı tercih ediyorum ve projemde de bunlar var zaten. Bunları yapacağız inşallah.
Görev sürecinde Isparta Belediyesi'ne birçok arsa kazandırdığını söyleyen Günaydın, bizden sonra göreve gelen yönetim belediyeye ait tüm arsaları sattı. Ama bunun hesabını göreve geldiğimizde elbette soracağız diye konuştu.
Şu anda biliyorsunuz o konuda çok söyledim. Çok sayıda arsalar ürettik. 3 devrede, hatta daha evvelden de bir miktar, yüzdesi düşük bir miktar arsalarımız vardı. 3 devrede sayısız arsa temini yaptım. 1000'in üzerinde. Ve bunun tamamen büyük bir bölümü satıldı. Satıldı ve Isparta Belediyesi adeta bana göre, hiç kimse alınmasın bundan, gerçeği söylüyorum, tamam mı? Isparta, Isparta, Isparta Belediyesi satıldı, bitti. Ne malum buralarda yıkılınca bunların arsalarında mı sulanıldı acaba diye aklımdan geçmiyor değil. Ama sattırmayacağız, yıktırmayacağız kardeşim. İnşallah bu satılan arsaların da iş başına geldiğimiz zaman tekrar bunların da hesabı sorulacak yalnız, onu da belirtmek istiyorum.
Belediye İşhanı'nın Isparta esnafı için önemli bir değer olduğuna değinen Milletvekili Sönmez, yıkacağız söylemleriyle esnaf tedirgin edilmemeli. Biz Yusuf Ziya Başkanımızın projeleriyle yıkmaya değil yapmaya geliyoruz dedi.
Belediye işhanımızda yaklaşık 290'a yakın esnafımız var. Hem telefon ticaretiyle uğraşan hem de mali müşavir vesaire. Şimdi baktığımız zaman belediye işhanı hem Isparta için hem biz için bir değer. Burada 290 esnafı burayı yıkacağım söylemleri çok yanlış. İşte işin ehliyle görüştünüz biraz önce. Sayın Başkan konuştu. Biz projelerimizde yıkacağız diye proje veya yıkmakla ilgili projemiz yok. Yapmakla ilgili projemiz var. Biz Sayın Başkan'la dün istişare ederken dedim ki Sayın Başkanıma, Başkanım şöyle bir karar alalım. Yüce Rabbim nasip ederse Ispartalı mutlaka bize teveccühünü gösterecek. Biz 15 yılda yaptığımızı 5 yıla sıkıştırabilir miyiz dedim. Kendisi dedi ki sen Ankara'da ben İstanbul'da Isparta'ya 15 yılda 3 dönemde yaptığımın daha fazlasını Bismillah deyip 1 Nisan'dan sonra 5 yılda dedi İnşallah dedi yapacağız. Şimdi bahsettiğimiz aday Yusuf Ziya Günaydın.
Ne tanıtmaya ihtiyacımız var, ne de öğretmeye ihtiyacımız var. Bir marka olmuş, belediyecilikte bir marka olmuş bir başkanımız ve inşallah Yüce Rabbim nasip edecek. 1 Nisan sabahı yine Sayın Yusuf Başkan'la birlikte güne günaydın diyeceğiz.
Konuşmaların ardından Başkan Adayı Günaydın ziyaretlerine gün boyu devam etti.